T V Net ekranlarında yeni bir komplo teorisiyle sizlerle birlikteyiz. Bu akşam Türk siyasi tarihinin kırılma anlarından bir tanesi olan yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi darbesini ve bu darbe sonrası kurulan Batı Çalışma Grubu'nun faaliyetlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. yirmi sekiz Şubat darbesi aslında Türkiye için bir kırılma anıydı. Çünkü Türkiye ilk defa ekonomik anlamda bazı adımlar atmışlar, dünya ile rekabet edebilecek hale gelmişti. Ne var ki bu girişimler yirmi sekiz Şubat darbesiyle beraber sıfırlanmıştı. yirmi sekiz Şubat darbesinden sonra Milli Güvenlik Kurulu kararlarını uygulamak amacıyla illegal olarak Batı Çalışma Grubu oluşturulmuştu. Ve Batı Çalışma Grubu aslında bir şekilde toplumu fişliyor ve dizayn ediyordu. Dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz'ın bile bu faaliyetten haberi olmamış, daha sonra gerçeği öğrenince olay resmiyet kazansın diye imza atmıştı. Yani devletin içinde bile belli bir bütünlük yoktu. Bugünlerde en net tartışmalardan bir tanesi Batı Çalışma Grubu'nu kimin kurduğu ya da kurmadığıyla alakalı. İsmail Hakkı Karadayı, yani dönemin Genelkurmay Başkanı, benim bu işle hiçbir dahlim yoktur diyor. Öte yandan dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir ise bu işin emir komuta zinciri içinde olduğunu net bir şekilde söylüyor. Tabii hangisi doğruyu söylüyor, hangisi doğruyu söylemiyor net bir şekilde bilmiyoruz. Ancak ortada şu var. Şayet Batı Çalışma Grubu Genelkurmay Başkanı'nın izni olmadan kurulduysa ortada ciddi bir sıkıntı var demektir. Öte yandan İsmail Hakkı Karadayı'nın izniyle kurulduysa da ülkenin seçilmişleri bir kenara itilmiş, böylece siyaset devre dışı bırakılmıştı. Peki ama Batı Çalışma Grubu acaba Çevik Bir ya da İsmail Hakkı Karadayı'nın kendi şahsi işleri miydi, yoksa bu işin arkasında da İsrail parmağı olabilir miydi? Bu gece komplo teorisinde Batı Çalışma Grubu'nun faaliyetlerini, Türkiye'de yaptığı gizli işleri ve bu işin perde arkasını inceleyeceğiz. Komplo teorisi başlıyor.
Muhafazakar sermaye kesimleri bir ortak yol bulup bir ticaret yapabilirlerdi. Yine bir şeyler yapabilirlerdi Türkiye için. Ama e, uluslararası dengeler ve o konjonktürler iç, işin içine Batı Çalışma Grubu verilen oluşumun da girmesiyle birlikte Türkiye'yi bir kaosa soktu. Ha ne oldu? yüzde on sekizlik Refah Partisi iteklenerek, zorlanarak, bölünmeye çalışılarak yüzde ellilere geldi. Burada tabii Batı Çalışma Grubu'nun hedeflerinden biri Refah Partisi'ni ikiye bölmekti.
Refah Partisi eğer ikiye bölünürse hem güçten düşecek hem de bu güç e, ikiye bölündüğü için istenildiği gibi yönlendirilebilecekti. Ama masa başında oturulup yapılan e, toplum mühendislikleri, tasarımlar hayatın karşısında tuzla buz oluyor. Ne onların dedikleri gibi bir sistem ortaya çıktı, ne onların hedeflerini toplum kabul etti, ne de e, bugün siyasetten güya uzaklaştırılmaya çalışılanlar unutuldu. Her şey tam tersine döndü. Bin yıl sürecek denilen yirmi sekiz Şubat süreci on yıl bile sürmedi. Ha ne oldu? iki bin dokuza kadar, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidar olduğu dönemlere kadar yirmi sekiz Şubat kararlarının tamamı uygulandı. Adalet ve Kalkınma Partisi ne zaman ki kendinde artık başka bir güç bulmaya başladı, o gücü kendinde hissetti. Ondan sonra yirmi sekiz Şubat'la bir hesaplaşma yaşanmaya başlandı.
Bugün geldiğimiz nokta itibariyle yirmi sekiz Şubat darbesinin aslında en çok İsrail'e yaradığı gerçeğini görmezden gelemeyiz. Her ne kadar askerler bugün bu durumu kabul etmeseler de gerçek net bir şekilde ortada. Dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir, iki bin iki yılında Martin Sherman'la beraber bir Amerikan dergisine bir makale yazmıştı. Ve bu makalede yirmi sekiz Şubat darbesini İsrail için yaptıklarını itiraf etmişti. Yani güneş balçıkla sıvanmıyordu. O dönem yapılan askeri anlaşmalar, alınan kararlar, bütün siyasi dengelerin hepsi İsrail'e yaramıştı. Ve biliyoruz ki askerlerimiz, komutanlarımız da o dönemde sürekli olarak İsrail'e gidiyorlar, geliyorlardı. Yani Türk askeri için İsrail vazgeçilmezdi.
Postmodern darbenin mimarı olmakla suçlanan Orgeneral Çevik Bir'in iki bin ikide bir Amerikan Birleşik Devletleri dergisine yazdığı makale dikkat çekici detayları göz önüne serdi. Çevik Bir bu makalede postmodern darbenin sadece irticaya karşı değil, İsrail'le ilişkilerin sürmesi için de yapıldığını kaydetti. İşte Çevik Bir'in İsrailli siyaset bilimci Martin Sherman'la birlikte iki bin ikide kaleme aldığı yazıdan satır başları. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İsrail-Türkiye ticaret hacmi sürekli arttı. Sivil değişim hacmi de önemli ölçüde genişletildi. Fakat bu bağlar bin dokuz yüz doksan altıda Necmettin Erbakan'ın iktidara yükselişiyle yıprandı. Erbakan iç ve dış politikada İslami bir gündeme girişti. Erbakan'ın İsrail karşıtı söylemi geleneksel Yahudi karşıtı motifler ve efsanelerle doluydu. Erbakan için İsrail bir ebedi düşman ve Arap İslam dünyasının kalbinde bir kanser. Erbakan İsrail'le ilişkileri dondurmaya söz verdi.
Ordu dedi ki ülkenin yüzünü İslam'a dönmesini, İsrail'le ilişkilerinin riske atılmasını izlemeyeceğiz. Erbakan kontrol altında tutuldu. Türkiye ve İsrail M G K baskısıyla İslamcı Başbakan istifasını sundu. Çevik Bir, Amerika Birleşik Devletleri'nin Middle East Quarterly adlı dergisinde İstikrar için Formül, Türkiye artı İsrail başlığı ile yazdığı makalede şu vurguları yaptı. Necmettin Erbakan, İsrail'i bir ebedi düşman olarak görüyordu. İsrail ile Ankara arasındaki anlaşmaları iptal etmeye de söz vermişti.
Türkiye'de hemen her darbede olduğu gibi yirmi sekiz Şubat'ın perde arkasında da Amerika vardı. Ancak bu sefer farklı olarak İsrail de işin içindeydi. Gazeteci yazar Cengiz Çandar, Amerika'da katıldığı bir toplantıda ünlü düşünür Alan Makovsky'nin bu durumu itiraf ettiğini yazmış ve söylemişti. Çandar'a göre Alan Makovsky ve ünlü neokonlar bir gece toplanmışlar ve darbesiz Erbakan'ı götürmek amacıyla gizli bir takım faaliyetlerde bulunmuşlardı. Ve Amerika'da neokon dediğimiz bu kadronun da İsrail sağıyla çok güçlü bağlantıları vardı. Bugün olayı yürüten savcılar yaklaşık bir yıldır sadece askerleri tutukladılar, gözaltına aldılar. Halbuki biliyoruz ki bir darbede sadece askerler suçlu değildir. Bu işin medyaya, iş adamları ayağı, üniversite ayağı ve sivil toplum kuruluşları ayağı mutlaka vardır. Nedense savcılarımız bir yıldır bir türlü bu ayaklara dokunmuyorlar. O dönem medyasının attığı bütün başlıklar olduğu gibi yerlerinde duruyorlar. Ve hatta daha da ilerisi o dönemin medya yöneticileri attıkları bu başlıklarla gurur duyuyorlar. İş adamları, medya, üniversiteler ve askerler bir araya gelmişler, millete karşı bir komplo kurmuşlardı. Ve bu komploda da kazanan asla Türk milleti olmamıştı. Daha da ilginci, İsrail bu darbeden en karlı çıkan ülkeydi. Hatta bir şekilde belki de bu darbeyi planlayan, organize eden onlardı. İsmail Hakkı Karadayı, Çevik Bir ve daha birçok general soluğu İsrail'de almışlar. Belki de oradan aldıkları emirleri birer birer uygulamışlardı. Ve düşünün ki bu ülkenin komutanları kendi başlarına karar almıyorlar, başkalarının siparişiyle darbe yapıyorlardı. Ancak artık savcılar herhalde bu işin perde arkasını çok daha detaylı bir şekilde incelerler ve bütün failleri mahkemeye çıkarırlar. Önümüzdeki hafta yeni bir komplo teorisinde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.